Değerli izleyenler, bugün yine Yıldırım hocamızla birlikteyiz. Yıldırım hocamızla geçmişte bir sürü başlığı konuştuk. Doğru bildiğimiz ya da bildiğimizi zannettiğimiz birçok konuyu doğrusu neyse Yıldırım hocamızdan öğrendik. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugünkü <clears throat> merhabalar. Bugünkü konumuz aslında çok önemli bir konu. İşçiler ve memurlar Kurtuluş Savaşımıza nasıl katkıda bulundu? Böyle sorular alıyoruz. Bunu da size sormak istedik. Buyurun.
Şimdi bir kere memurlar o dönemde açıkçası gelir geçimlerini devletten aldıkları maaşla sağlayan insanlar ve bu insanların epeyce bir bölümü Anadolu'da milli mücadeleye geçerek Kurtuluş Savaşı'mıza büyük destek verdi. Başta Mustafa Kemal Paşa olmak üzere o zamanki Büyük Millet Meclisi'nde 1920'de kurulan milletvekili olanların önemli bir bölümü de devlet memuru. Yani esasında ana kadro asker ve sivil memur ekibimiz. Yani memurların önemli bir katkısı var. Şimdi işçilerin katkısı söz konusu olduğunda kara bir tabloyla karşılaşıyoruz. Birincisi, o dönemde İstanbul bölgesindeki işçilerin epey bir bölümü Ermeni, Rum ve Yahudi. Müslümanlar arasında işçilik yapan sayıca az, oransal olarak da az. Gündüz Ökçün hocamızın 1913 ve 1915 sanayi sayımlarında ortaya çıkardığı tabloya göre işçilerin yaklaşık %15'i Müslüman. Geri kalanı Ermeni, Rum ve Yahudi. Bir kere bu dönemde bu Ermeni, Rum ve Yahudi azınlıklar Anadolu'daki mücadeleye karşı, daha da acı olanı ve daha sonraki yıllardaki devlet politikalarını anlamak için akılda tutulması gereken, Anadolu'da her türlü vahşeti yapan Yunan ordusunun yaklaşık %30'u Anadolu Rumlarından oluşuyor. Ve hatta onların bir bölümü savaşta esir edildiklerinde savaş esiri muamelesi görmüyorlar, vatana ihanet eden kişiler olarak, vatan hainleri olarak değerlendiriliyorlar. İstanbul'da bu dönemde şöyle bir durum var. 1914 yılındaki ücret seviyesini 100 kabul ederseniz, 1918 yılında savaş bittiğinde ücretler aşağı yukarı bu Şevket Pamuk ve arkadaşlarının çok güvenilir rakamlarına göre 18'e falan düşmüştü. Yani insanların satın alma gücünün yaklaşık %80'i kaybolmuştu. Müthiş bir yoksulluk vardı. Birçok malda bulunmuyordu, kara borsaydı. O nedenle Birinci Dünya Savaşı sırasında işçiler büyük yokluk yaşadılar. Halbuki 1919'dan itibaren İngiliz, Fransız ve İtalyan işgal kuvvetleri döneminde ücretler 70 küsürlere kadar çıktı. Yani Birinci Dünya Savaşı sırasında kaybettikleri satın alma gücünün büyük bölümünü İngiliz, Fransız, İtalyan işgali döneminde geri alabildiler. Ayrıca eskiden bulamadıkları mallar da piyasada bollaştı. O zaman ekonomik sorunları bir ölçüde çözüldüğünden İstanbul işçilerinden Anadolu'ya geçen fazla yok. Yani İstanbul işçilerinin Anadolu'daki mücadeleyi desteklemek için grevleri, direnişleri, böyle efsaneler yaratılıyor. Yok böyle bir şey.
İnsanlar can derdinde ve maalesef o zaman Türk kimliği, milli kimlik de yeterince gelişmediği için Osmanlı döneminde biliyorsunuz Türkler için etrakı bi idrak derler. Kafası çalışmayan Türkler derler. Çünkü Osmanlı İmparatorluğu'nda Arap kıymetlidir, Ermeni kıymetlidir ama Türk biraz da isyankar tavrı nedeniyle Türkler hep aşağılanmıştır Osmanlı İmparatorluğu'nda. Etrak, TRK, Türkler demektir. Etrakı bir idraktır Türklere söylenen. Onun için o dönemde birçok gariban insan bir tepki vermedi. O dönemde çeşitli sendikalar var. Bu sendikaların en önemlisi İngiliz ajanı olduğu aşağı yukarı kanıtlanmış olan Hüseyin Hilmi diye bir kişinin kurduğu Türkiye Sosyalist Fırkası ki bir sendikalar konfederasyon niteliğindedir. Bu tamamıyla işbirlikçi bir görevli. Nitekim 1922 yılında Büyük Zafer'den sonra Kasım ayında bir sokakta vurularak hallediliyor. Ona bağlı sendikalar Anadolu'daki mücadeleye karşı. Onun ötesinde Beynelmilel İşçiler İttihadı diye ağırlıklı olarak azınlık işçilerinin örgütlü olduğu, içinde anarko-sendikalistlerin ve komünistlerin etkili olduğu bir örgüt. Bunların Anadolu ile hiçbir ilişkileri yok. O dönemde komünist hareket olarak Şefik Üstün'ün başını çektiği Türkiye İşçi ve Çiftçi Sosyalist Fırkası'nın kurduğu İşçiler Derneği, Türkiye İşçiler Derneği var. Onların da Anadolu'yla pek bir bağı yok. 1921 ve 22 yıllarında 1 Mayıs'ı kutluyorlar. 1 Mayıs'ı iş sınıfının uluslararası dayanışma günü olarak kutluyorlar. Enternasyonel Marşı'nı çalıyorlar ama mesela 1922 yılında bile Sakarya Zaferi'nden sonra bile 1 Mayıs bildirisi olarak açıklanan ortak metinde yaşasın Anadolu'daki mücadele, kahrolsun emperyalizm, kahrolsun işgalciler filan yok. Yani maalesef Türkiye işçi sınıfı tarihinde memurların milliyetçi duygularla, vatanseverlik duygularıyla Anadolu'ya epey bir bölümünün koşması ve milli mücadeleyi omuzlaması dışında özellikle mavi yakalı işçiler açısından Anadolu'daki milli mücadeleye bir destek yok. Tek tek insanlar vardır ama aynı zamanda bölücülük yapan işçiler de vardır. Kürdistan Teali Cemiyeti'nin ya da Kürt Teali Cemiyeti'nin yöneticilerinden biri işte işçidir. Ama maalesef İstanbul'da Müslüman unsurların işçilik yapan kesiminin kitlesel olarak Anadolu'daki mücadeleye desteğinden söz edemiyoruz. Memur, işçi sınıfının memur kesiminin bu alandaki çabaları takdire şayandır. Gerçekten Anadolu'daki mücadeleyi en zor dönemlerde omuzlayan askeriyle, siviliyle bu devlet memurları olmuş. Ama işçi sınıfı açısından bir kara dönemdir İstiklal Savaşı dönemi.
Dönemin şartları gereğince durumlar bunlardı diyorsunuz hocam. Çok teşekkür ederiz. Onları da bir bir yad edelim, hepsine minnettarız.
Evet, evet.
Her birinin emeği için. Yani tabii bugün bunları burada rahat bir ortamda konuşabiliyorsak onların sayesinde var olsunlar diyelim.
Onlar sayesinde.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim. Rica ederim.
Bir sonraki konu başlığımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.